bir nokta yedi milyon Twisted Fate. bir nokta üç milyon Heimer mi? Aynen Heimer. Gerisi tırt. E-sporculara bakak. Vilnius sayacına gerek yok ya. L P gözüküyor zaten şurada.
thirty seconds until minions spawn.
Flash atsa kaçacak mesela. Atsana kanka.
First
Hayret lan, bunu benim takımım yerdi normalde. Bu sefer karşı takım yedi.
I has been slain.
Adam iyi dojluyor şu ana kadar ya. Oo, double çıktı. Helal kanka.
You have slain an enemy.
Lane onu pushluyor. N T değil.
You have been slain.
T F'e karşı oynamayı pek bilmiyorlar ya. Mesela adam bir hata yaptı. Bütün farmları bırakmak zorunda. Yasuo için çok rahat matchup bu arada. Ama Viego ile Twisted Fate'in uyumu çok mükemmel. Late'de hele hele. Viego'ya dönüşme şansı tanıyor çünkü kartıyla. Vay anasını ya.
An enemy. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Güzel. Mesela şu an mid diff yaptık ama adamlar bak. Daha yeni dedim ya hocam. Ölme. Güzel, farm için gitmiş. O farm için oraya gittiyse Jinx de buraya geliyordur. Jinx burada tek kaldı mesela. Rakan'ı da yok. Bizim buraya dive atmamız lazım serisinden. Helal lan kanka. Bak adamsın ya. Bak çok basit mantık abi. Rakan aşağıda, Twisted Fate aşağıda. Jinx nerede? Buraya gelecek farm için. Dive atacaksın. Yani oyun düşünce o kadar kolay ki. Vallahi çok kolay. Bak şu an durumumuz iyi. Ama yakındır bunu vermemiz. Takımlar hep aynı hatalar yapıyor çünkü. E tuşunda mı? Bir yerde bir sıkıntı var da çözemedim. E kanka adamı gördün lan.
Ally has been slain.
Bak oyun bitti.
An enemy has been slain.
Yani çarıkla gezen Viego'yu döndürdü, dolaştırdı. Şimdi şey yaptı. Bak tek bir hata oyunu bitirir. Bak tek bir hata. Hocam düz yürüseydin ya Q atacağını. Kanka dümdüz yürüsen. Öyle şansım ben ta anasını satayım ya. Hızlı bastım ultiyi adam hit atamasın diye gene shutdown'u alamadık. Güzel. Fena değil. Kuleden bir tane daha şey alır mıyız? Yok. Viego önemli. Viego. Ve benim şu an yanımda hiçbir takım arkadaşım yok. Ve Jinx de inanılmaz pasif oynuyor. Allah Allah. Ama biraz çok iyi oynadık ya. Bayağı iyi oldu bu. Twisted Fate'in ultisi de gitti. Varus'a zaman kazandırdık. Brand'e zaman kazandırdık. Daha da şımarmayacağız tabii. Ne yapıyorsun kanka? İyisin inşallah. <laughs> Ona bir atlayamasaydın da bacağına bir yapışsaydım senin. Viego burada olabilir mi? Değil. Heimer geliyor.
Shut down.
Yani shutdown'ı vermeyek dedik. Gittik Jinx'e verdik. Mükemmel, mükemmel ya. Harika. Oğlum kanka senin bir tane W ile skill dodge'ladığını görmedim ya. Aha bir tane gördüm. O da en basit skill dodge'ladı. E-sporcusun hocam. E-sporcusun. Kendine gel. Gözünü seveyim. Flash'ı yok. T P geldi oraya bir tane.
Has been slain.
Aha. Güzel lan. Maksimum şey aldık. Gene iyi.
An ally has been slain.
E, base patladık. Heimer buraya gelir bence. Biz de T P aşağı atalım. Bu ejderi alalım. Fena değil. Misplay olarak şunu söyleyebilirim. Twisted Fate'e E Q atmayıp E Q'yu bu tarafa hortum olarak atsaydık bu senaryo bambaşka olurdu bence. Daha güzel olabilirdi. Ama şu an Yasuo'yu iyi oynadığımdan on killim yok. Harbiden oyunu okuyoruz yani. T P'yi sakladım. Tapa gittim. Kuleyi push şey yaptım. İndirdik. Farmları pushladık. Adamın Heimer'in buraya geleceğini şey yaptık. Ondan sonra T P'yi aşağı attık. Bu kadar basit yani oyun. Böcekler çıkacak. Burayı alırız.
Your team has destroyed a turret.
ikide değilmiş bu arada acaba.
An enemy has been slain.
Güzel. Bu gerekliydi. Ölebilirdim. Gidin abi Neşe. Ben adamları buraya çekeceğim.
Your team has destroyed a turret.
Ah be, W mu açsaydım bari ya. Aha, hasar yemedi, hasar yemedi. Oh. Güzel. Gene güzel. İkinci Q'm olsaydı, hortumum olsaydı o zaman direkt E Q falan atacaktım Jinx'e de yapamadım. Mesafe korudu adam.
An enemy has been slain.
Şunu alalım. Bunu da satıp bundan alalım. Tamam. Ulan bir kere de beni dinleseniz ne kaybedeceksiniz kanka ya.
Shut down. You have slain an enemy.
Yedim onu da ama.
An enemy has been slain.
Oğlum yani baba daha ne yapsın? Abi tek bir şey diyeceğim. Ben Heimer'e hit atmadım. Ben neyden hasar yedim? Timeout mı patladı anasını satayım ya?
An ally has been slain.
Heimer'e hasar atmadım abi. Lan püh anasını satayım. Ejder gitti.
Oh bir nefes aldık ya. Bir, bir rahatladık. Oğlum of ya. Brand skill nasıl kaçırdı lan? Bir de bizim Varus niye şey gibi oynuyor?
Killing spree. An ally has been slain.
Hadi be oğlum.
Shut down. Ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Ananı satayım, kaç saniye o?
You have been slain.
Ey sporcu! Aman Allah'ım. Ey sporcu. Adam W kullanamıyor ya. Bizim buraya ne lazım ya? Ben onu düşünüyorum hocam. Popülerlerden aklıma belki bir şey gelir. Jak'Sho çok uygun olur da. Bir bunu alalım biz de. Şimdi flash'ımız yok. Civamız var. Strike'ı boş ver. O biraz pasif item. Ulan o bir saniyede civa yatan bitse basacağım kaçacağım yani. Basacağım kaçacağım hocam. Benim hatam.
Double kill.
Oh. Benim hatam. Bak predikleyemedim. Çok büyük hatam.
Shut down. An enemy has been slain.
Flash Q'ma Jinx'e değseydi mükemmel olurdu da.
Summoner has disconnected.
Oğlum Vanguard geldi. Ne hack'i ya?
Victory!
<laughs> Bu arada itemler gerçekten garip yani. Bu geçen el iki trash. Reis bu elde bizde. Şöyle bir bakalım. yedi yüz K bir Sylas var. Başka da O T P görmedim. E-sporcuları da bir check-in edelim. Check-in. E-sporcu yok. Şu an altı F dört atasım var. O da değmedi. Harbi altı F dört atasım var.
Ally has been slain. Double kill.
Evet, kuleler bize karşı ya. Thresh'imiz kaslı. Bu Thresh sevdim ya. Güzel oynuyor çocuk.
Oha o da tuttu lan. Adam için olabilecek en iyi senaryo oldu. Hala da olmaya devam ediyor. Hala olmaya devam ediyor. Yani milyonda bir olacak ilk fight oldu şu an. Yemin ediyorum milyonda bir olacak fight oldu.
Has been slain. You have slain an enemy. Executed.
Güzel dive de Kennen ölür mü acaba? beş saniye var. dört saniye T P desen Kennen da ölecek, şu da ölecek. Oyun bilgisi dedi. Rehber isteyen çok var. Yapmayı deneyeceğim. YouTube'a özel videoların gelmesi lazım sanırım. YouTube böyle bir şey istiyor. Oradaki izleyici de üzmemek lazım yani. Lan oğlum hit vurmayacak zannettim.
You have slain an enemy.
Çok clean.
An enemy
Adamın her şeyini dodge'ladık. Flash de yoktu zaten. Bizim Thresh psycho ya. Aa.
killing spree.
Ananı satayım, ben öldüm bir de ya. Kaç vurdu lan oğlum? Sylas da ölürdü orada. Çok unlucky fight bak. Bro. Onu da aldı, onu da aldı. Öldü. Çok kötü oldu bu. Çok çok kötü oldu bu. Aa. Oğlum Sylas'ta kill yok. Rito. Oğlum Sylas'ta kill yok. Ha şimdi geldi. What the fuck?
An ally has been slain.
An enemy has been slain.
Dojlamadı.
You have slain an enemy.
N T diyelim. Niye int dedik oraya biz?
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Hala yok lan. Base T P bot lane. Hocam elim ısınık değil ki. Ben her gün oyun oynuyorum, oynamıyorum.
An ally has been slain.
Beklettim bilerek.
Rampage. Double kill.
Nice. Q'yu beklettim ki adamlar ilk önce Hecarim'e fokus olsun. Biriktiği anda Q'yu patlattım. Ki daha çok hedef havaya kalksın. Bir saniye bir saniyedir. Shorts çıktım bilmiyorum. Oyun bilgimi dediğim gibi hocam. Hem izledim hem oynadım. Zamanla gelişiyorsun fark etmeden. Bir güne benim gibi olursun kanka.
You has been slain. Double kill.
Nice.
Kill.
W'yu son ana kadar beklettim ki adamlar yenebileceğine inansın. Baktım Zeri harbiden inanmaya başladı. Q'yu koşacağı yere doğru attım. Bak adam buradan geldi.
Ally has been slain.
Ben Q'yu bu tarafa attım. Hızlı olduğu için. Şuradan da bir K alalım. Sivaslıyım kanka. Şu yeter herhalde.
An enemy has been slain.
Ya bunu shorts'a atsam diyecek ki mesela Q'yu kaçırmış. Anladın mı? Adamlara beğendiremezsin. Neyse atarız ama. Shorts'ta boş kalmasın. Bunu alacağım çok güçlüyüm diye. Bunu da satıp şunu alalım. yedi yüz yirmi beş.
An ally has been slain. Legendary.
Unstoppable Carry'i hatırlıyorum. E-spor maçı izlerken neye dikkat ediyorum? Adamların hamlelerine ama hiçbir maçı o e-spordaki maçları geçmez. Bunu bana aldırmazlar bence ama. Ha, Maokai geldi. Sıkıntı yok o zaman.
Your team has destroyed a turret.
Ulan bir tane hit atsam.
Bu da adamı kapatma bilgisi. Helal lan, çok güzel Q attı. O da güzel. Oyun bitiririz biz burada. Aleykümselam. Erken açak dedim ya.
Legendary. Enemy has been slain.
Temiz ya. <clears throat> Farm bekleyeceğiz şu an. Başka yapacak bir şey yok.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
E-spor maçıyla gelişirsin ya. En azından oynayışlarını görürsün kanka. Sadece öyle maç göremezsin. Kendi oynadığın maçta göremezsin.